Boş lan, daha hızlı, daha hızlı.
Emin misin?
Ya bir sus be kardeşim ya.
Şimdi belanı siktim şişko.
Oo! Ama bu...
Ömer Faruk ne yapıyorsun lan?
Senin Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım.
Hadi oyna.
Sana bir tokatacağım. Senin ananı avradını sikeyim.
Tabii ki.
Elon Musk'tan önce Mars'a gittin yavrum. Oyna.
Nasıl olur? Topu ters noktaya atmış.
Adam ol oğlum.
Backhand'le kolay oluyor.
Nasıl bir vuruştu bu? Hatırlıyorum sanki. Biraz böyle duruyordun.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Daha öğreneceğin çok şey var İbrahim.
Ya siktir git amına koyarım.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Anlamadım.
Söyleme yani.
Tabii efendim. Metal metal var ya, o metali.
Alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun.